Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte 60 Seconds adlı oyunumuzu oynayacağız. Bakalım güzel bir strateji yaratıp hayatta kalabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Like'larınızı atıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysanız hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Yeni oyun, seçenekler, anılar. Başarılarım var mı ya? Herhangi bir başarım yok. Kimsiniz? Oo, okey. Yeni oyun. Atomik tatbikat mı, mücadele mi, kaynak arama mı, hayatta kalma mı, kıyamet mi? Hangisini seçsem? %100 askeri teşkilat onaylıdır. Bu ödel zorlayıcı manyak kıymet sonucu yetenekleri geliştiren ve ödüller aç başarısı. Hangisi en kolay abi? Sur bitmeden nükleer sanayiye doğanın hayatta kalma şansını kısmı yoktur. Hayatta kalma kısmı yoktur. Bunu tercih etmiyorum o zaman. Bunu yapalım mı? Hayatta kalmak istiyorum. Ben tabii ki de küçük bir çocuğum arkadaşlar. <laughs> Yapamam. Gaz maske, kötü koku, zehirli duman, bir hayatın kadını çıkarmaya devam edin. Atomik bir macera seni bekliyor. Okey. Birinci gün. Anam, babam. Bu ben miyim? Bu da benim kardeşim. Evet, izci kitabı, ileri görüşlü ol. El feneri. Sibel Özekici ile Aha. Sibel Özekici ile hayatta kalma mücadelesi görüyorsunuz. Eşyaları tanıyoruz. Taşınabilir radyo, bavul, dama, iskambil kağıtları, Ted, Dolores, Mary Jane, Timmy. Bu nedir? Gıda kaynağı, konserveler 6. Şişeler 7. Mermi. Böcek ilacı. Çok ihtiyacımız var sanki böceğin. Gıda kaynağı, konserveler, gaz maskesi, asma kilit. Bakalım. Birinci gün patlamadan hemen önce hepimiz sığınağa ulaşmayı başardık. Ucuz atlattık gerçekten. Birlikte olduğumuz sürece bu işleri yoluna koyabiliriz. Hatırladığımız kadarıyla konserve çorba sağlıklı bir şeydi. Mecbur. Raflarımız konserve kutularıyla dolu. Kutulardan yiyeceğiz, kutuların üzerinde uyuyacağız, kutularla konuşacağız. Bazılarımız yapmaya başladı bile. <laughs> Çok fazla suyumuz var. Bu yüzden bir sürü su için endişelenmemize gerek yok. Abi çok fazla suyum yok. 7 tane suyum var. Bu şimdiye kadar gördüğümüz en dolu sığınak gerçi. Daha önce hiç sığınak görmedik. Ama buradaki kaynak miktarının iyi olduğuna eminiz. Hiç sanmıyorum bu arada. Erzakları paylaştırma zamanı. Evet, hepinize şöyle vereyim arkadaşlar. Bu arada kalanlar böyle.
Aç kalmayın. Dışarı çıkalım mı? Kullanılamıyor. Ne yapacağız? Birinci gün. Tekrar güneş ışığının keyfini çıkarabilmek için neler vermezdik. Yer altında pek ışık olduğunu söyleyemeyiz. Bu çukurun aydınlanacağını pek sanmıyoruz ve sen kek istiyorsun ha. Ne yapabiliriz mesela gençler? İkinci gün bitti. Evet, herkes mutsuz. Babamın sakallar başlamış. Annem yine her zamanki gibi mutsuz. Evet. İzci kitabı tüm mutantlar tehlikeli değildir. Görünüş bazen yanıltıcı olabilir. Değişen hiçbir şey yok. Okuyalım. Kendi başımızın çaresine bakmamız mı gerekiyor yoksa biri gelip bizi kurtaracak mı? Ted fena durumda değil gibi ama dünya bak bir yer haline gelmiş bile olsa. Mevcut durum düşünüldüğünde Dolores çok sakin. Tim iyi. En azından 5 dakika önce öyleydi. Ortalık sakinken her şey daha iyidir. Şansımıza bugün Mary Jane bildiğimiz gibi. Erzakları yine paylaştırma zamanı. Şöyle şunlara verelim. Kalanlar çok az bu arada. Ne yapacağız erzak bittiği zaman? Mahallemiz hala yüksek oranda radyoaktif. Şu anda yüzeye çıkmak büyük bir sağlık riski taşıyor. Ted nükleer çölün tehlikesine dayanabilecek kadar dinç hissediyor kendi. Dolores oldukça iyi durumda. Bence hiç iyi durumda değil bu arada. <laughs> Bayağı sinirli ve gergin biri gibi. Mary Jane kendini müthiş hissediyor. O sırada Mary Jane'in surat ifadesi. Timmy iyi durumda ve çok iyimser. Evet, Timmy'nin suratına endişe akıyor ya. Yarın için bir gezi keşif düzenlemeye başlasak mı? Olur abi. Sessizlikten daha sinir bozucu bir şey olamaz. Radyomuzdan başka hiçbir şey alamıyoruz. Müzik yok, konuşma yok, hiçbir şey yok. Radyonun tekrar çalışarak gelmesini yapabileceğimiz şey var mı? Ölçü bakarak her şeyin düzeleceğine emin miyiz? Evet abi. Düzeltelim radyoyu, gelin. Üçüncü gün. Radyo bozulmuş gördüğünüz gibi. İskambil ve masaüstü oyunları kafa dağıtmak için ve eğlenmek için kullanılabilir. Bence oynayalım, ne dersiniz? Su şişesi. Bakalım neler var. Hala aynıyız. Evet. Bu pek de iyi gitmedi. Ve lanet olsun şeyi bozduk. Çok iyi yaptınız, tebrikler. Bir tane şeyiniz vardı, ondan bozmuşsunuz. Teknoloji bugünlerde o kadar hızlı değişiyor ki yetişmek mümkün değil. Neyse, kim yapsın radyoyu? <laughs> Aynen ya. Ted fena durumda değil gibi, dünya bak bak yere ve bir yer haline gelmiş olsa. Bugün Dolores için nispeten sakin geçti. Timmy iyi gibi görünüyor. Mevcut durumda olabileceği kadar. Mary Jane endişelenmiyor ya da en azından bunu dile getirmiyor. Erzakları paylaştırma zamanı. Arkadaşlar bu arada erzaklar azalıyor. Bakalım ne olacak. Bu kadar oturduğumuz yeter. Yüzeye çıkıp yeni kaynaklar aramanın zamanı geldi. Belki patlamadan sağ kurtulmuş bir şeyler vardır. Belki hala hayatta olanlar vardır. Hadi öğrenelim. Dışarı ne götürelim? Dışarı kim gitsin? Timmy gitsin ya dışarı. Hadi Timmy. Sen çocuksun yavrum. Bence başının çaresine bakarsın gibi.
Timmy bir daha geri dönmedi demeyin bana. Lütfen. Her türlü yolculukta yanına bir bavul almaya çalış. Böylece daha fazla şeyler taşıyabilirsin. Timmy nükleer çöle çıktı. Eğer geri gelmezse ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ted bugün bir şeyden şikayetçi değil. En azından çok değil. Bugün Dolores için şimdi iyi geçiyor. Nasıl ya? Bence kadın kafayı yemiş. Oğlu gitmiş dışarı ve nasıl iyi geçiyor zaman? Mary Jane kendini güvende hissediyor. Tabut büyüklüğünde bir sığınakta kim öyle hissetmez ki? Tabi. Aha, Timmy'yi eledik. <laughs> Erzaklar da azaldı. Mantarları bugüne kadar çok sevmezdik ama artık duvarlardan birinde bir mantar kolonisi yaşamaya başlayınca bağlılıklarımızı değiştirdik. Artık mantar hastasıyız. Bunları yesek mi? Yiyin abi. Net yiyin. Ne bulduysanız yiyin. Timmy gelmeyecek. Timmy gelmeyecek, görürsünüz. Bu ne? Konserveler bu kadar kaldı. Oh my! Annem hiç iyi değil. Anne hastasın. Bir böcek ilacı böceklere karşı faydalı, başka yaratıklara karşı da. Bugün yeni bir şey öğrendik. Bizim en iyi dostumuz domates çorbası, mantarlar değil. Iy. Dolores hastalandı. Ted benim için endişelenmeme gerek yok diyor ama o iyi. Mary Jane bugün iyi görünüyor. Umarım böyle devam eder. Evet Dolores, ilk yardım çantası lazım Dolores'e ya. Tim hala gelmiyor. Yeşil pijamalar içinde bir grup insan sığınağımızın kapağına vurmalarını hiç beklemiyorduk gerçekten ama yine de böyle bir olay yaşandı. Ayrıca kendilerinin mutlu insanlar olduklarını ve zenginden alıp fakire vermek istediklerinde ısrar ettiler. Biz oldukça fakiriz. Fakirim. Açım. Belki birkaç yeni arkadaş edinebiliriz. Onları içeri alsak mı? Bence almayın abi, saçmalamayın. Alma alma. Dolores öldü mü? Bu ne? Bu nedir hacım? Emin olmadığın durumlarda risk alma. Bu şüphesiz çağrılara yanıt vermedik ve dışarıdaki gürültüler azalana kadar kapının kilidini açmadık. O insanların tekrar gelmelerini pek istediğimizi söyleyemeyiz. Zararsız insanlara benziyorlardı ama bu sıkıntılı zamanlarda zararsız insanlara güvenebilir miyiz? Zararsız görünmeyen insanlardan çok daha kötü olabilirler. Dolores hala çok hasta. Ted sakin bir sabah geçiriyor ve keyfi yerinde. Mary Jane endişelenmiyor ya da en azından bunu dile getirmiyor. Erzaklar, evet. Bu arada erzaklar çok azalıyor arkadaşlar. Cehalet mutluluktur derler. Dünyada ne olup bittiğini bilmeden geçer bir günün bize bir zararı olmayacaktır. Yanlış. Aslında doğru ya. Harbiden cehalet mutluluk getiriyor. Dolores bu kadar hastayken hiçbir şey yapmadan oturamayız. Ha şunu bileydiniz. Ölecek yani kadın. Ted hakkında söylenebilecek pek bir şey yok. Sorun yok. Hep aynı. Mary Jane endişelenmiyor da en azından bunu dile getirmiyor. Bence Mary Jane kafayı sıyırdı şu an. Net sıyırdı. Al. Ay Dolores'a versektik bari. Aboy, abali.
Yemek yok bugün. Son birkaç saatte sığınakta nefes almak giderek daha da zor bir hal aldı. Havalandırmada bir sorun olabileceğini düşünüyoruz. Acaba içine bir şey mi sıkıştı? Ama nasıl? Bunu araştırmamız lazım yoksa boğulabiliriz. Allah! Yandık şimdi. Oh my! Mary Jane'de de bak bir şeyler var. O da hasta. Dolores iyileşmiş. Mary Jane hasta bu sefer. İleri görüşlü ol. Okey. Havalandırma bakımı hakkında bir şeyler öğrenmek için kitaba göz atmak iyi bir fikir gibi geldi. Kitapta bir şeyleri tamir etmekle ilgili bir sürü talimat var ve belki nükleer sığınak, hava filtreleme sistemleri hakkında da bir şeyler yazıyordur. Biz daha kontrol edemeden lanet olası havalandırmanın içinden çıkan bir grup kızgın mutant böcek tarafından istila edildik. İğneleri çok can yakıyor ve ateşimizi çıkarıyor. Dolores artık hasta değil, Mary Jane fena bir hastalık kaptı. Net sıtmaya yakalandı Mary Jane. Ted hakkında söylenebilecek bir şey yok bildiğimiz gibi yani. Ay keşke şuna verseydim. Buna vereyim, hasta bu kız. 10. gün ve kapı açıldı. Ahanda. Aa gelmiş, vallahi gelmiş. Kardeş gelirken ne getirdin ha? İlk yardım çantası var. Bunu kullanamıyor muyuz? İhtiyacımız olan bir şey varsa o da radyoyu sık sık açarak bölgemizde yayınlanan tüm acil durum yayınlarını dinlemektir. Aksi takdirde dışarıda dolanıp birinin bizi almasını bekleyeceğiz. İlk seçenek kulağa daha mantıklı geliyor. Tim için çok endişeliydik ama nükleer çölden geri gelmeye başardı ve şu anda bizimle güvende. Hele şükür. 9 gün sonra çocuk geldi ya. Sığınağın dışında birileri var. İlk başta bizi takip eden yaratık kendine leziz bir akşam yemeği yakalamak üzereymiş gibi. Ama onun dost canlısı bir maymun olduğunu anlayınca rahatladık. Keşif gezimizde bize katıldı. Sokaklardan birine dolaşırken maymun yol arkadaşımız kaçtı ve bir süre sonra bir konserve yiyecek taşıyarak geri geldi. Maymunu da kendimize kattık. İyi, onu tek başına açamaz ve bizimle seve seve paylaştı. İyi, 2 tane domates çorbamız var. Maymun bizi kasabanın hemen dışındaki gizli bir sığınağa benzeyen bir yere götürdü. İçinde biraz tıbbi malzeme vardı. Bak bu maymunlar bir işe yarıyor şu an. Bu son keşif bizi biraz düşünmeye etti. İtti mi acaba? Belki bir taşıt bularak bir kabustan uzaklaşabiliriz. Tabii elimizdeki arabaların çoğu yanıp kül olmuş durumda. Ama sağlam bir yer bulup birkaç parça kurtarabilirsek kendi aracımızı yapabiliriz. Gelecekteki keşiflerde biraz bu parçaları bulmaya odaklansak iyi olacak. Mary Jane'in tedavi edilmezse neler olacağını kimse bilemez. Timmy bir şeyler yemeli. Timmy çok yorgun. Ted hakkında söylenebilecek bir şey yok bildiğimiz gibi yani. Bugün Dolores nispeten sakin geçti. Benim bunu hasta olanı ve bunu ve bunu doyurmam lazım. Su hiç yok. Dışarıda korkunç bir sessizlik var. Belki güvendir, belki de değildir. Çıkana kadar öğrenemeyeceğiz. Ted dışarıda hayatını riske atmaya gönüllü. Dolores dışarıda kaynak aramaya uygun durumda olabilir. Mary Jane nükleer çöle çıkmayı istekli ama acaba başarabilecek mi? Timmy şimdi dışarı çıkarsa ölebilir. Daha yeni geldi çocuk. Destur. Yarın için bir keşif düzenlemesi, gezi düzenlemeye başlasak mı? Olur.
Dülülülülü dülülülülü. Şu işe bak. Bir daha hiçbir telefon sesi duymayacağımızı sanıyorduk. Ama birden dışarıda bir telefon çalmaya başladı. Bunun sokağın karşısındaki telefon kulübesinden geldiğini fark ettik. Bir telefon açmaya gitsin mi? Gitsin. Dolores gitsin artık. Ay ne olacak ya bunlar? Aç susuz vallahi şu kız ölecek ya. İyi beslen bir insan hiçbir ilaç almadan iyileşebilir. Hadi canım. Ciddi olamazsın. Telefonu açtığımızda arayan kişinin sesindeki rahatlamayı net bir şekilde duyduk. Kendisini yakınlardaki Hill Vadisi'nden bir felaket zede olarak tanıttı. Bilgi alışverişi yapıyordu ki bağlantı aniden kesildi. Onlardan kaynaklı bir sorun yaşanmış olmalı. Umarım bizi tekrar ararlar. Timmy bir şeyler yemeli, Timmy biraz dinlenmeli. Timmy son zamanlarda sürekli olarak sudan bahsediyor. Biraz su içmesi lazım. Mary Jane tedavi edilmezse neler olacağını kimse bilemez. Ted bir şeyler içmezse fazla yaşayamayacak. Dolores bu kadar uzun süre susuz kalamaz. Abi ne yapabiliriz? Yapacak bir şeyimiz yok. Bazılarımız dışarı çıkmaya diğerlerinden daha hevesli. Ama ne olursa olsun daha fazla kaynak toplamak için dışarı gidecek en yetkin ve sorumlu kişiyi seçme zamanı geldi. Bu sefer Ted gitsin abi. Evin babası yani. Git. Ted gelemedi. Evet. Ted yüzeye gitti. Umarım kısa bir süre sonra döner. Timmy çok aç. Timmy sürekli sandalyesinde uyuyakalıyor. Birkaç gün dinlenmesi lazım. Timmy korkunç durumda. Ona su vermeliyiz. Hemen. Mary Jane bugün de iyileşmedi. Mary Jane çok susadı ve bir şeyler içmeli. Dolores su içmezse artık yaşayamayacak. Abi bu konu hakkında ne yapabiliriz yani ama yani bizim elimizden bir şey gelmiyor ki. Erzakları paylaştırma zamanı. Hasta ve ne diyor? Susamış. Hepiniz susamışsınız ama yapacak bir şey yok. Gece kapının arka tarafına bazı şüpheli sesler geldiğini duyduk. Sabah göz ucuyla dışarı baktığımızda deri bir bavul gördük. Bavulun üzerinde bir adres veya isim yok. Ama bunun bize bırakıldığında oldukça eminiz. Açsak mı? Açalım. Ama ya bombaysa? Ay. Ay vallahi bir şey bu. Öksürüyor herkes. Ne oldu? Allah bu bir şey olmuş bu. Kızamık mı geçiriyor? Annemin tipine bak ya. Bavulun içinde biraz çorba vurduk ama son kullanma tarihi geçeli çok olmuş. Kendimizi pek iyi hissetmiyoruz. Bazılarımız tüm sabahı köşedeki kovayı kullanarak geçirdi. Kimden geldiği belli olmayan hediyeleri bir daha asla kabul edemeyeceğiz. Etmeyeceğiz. Evet. Dolores su içmezse artık yaşamayacak. Timmy korkunç. Ona su vermeyiz. Timmy çok aç. Timmy geberdi şu an. Mary Jane sürekli bayılıyor. Ona gerçekten içecek bir şeyler bulmalıyız hemen. Abi Timmy hasta ya, şu an kullanamıyor da. Timmy'ye verelim, ne yapalım? Biraz yedek mermimiz vardı ama kaybolmuş. Nasıl veya ne zaman oldu bilmiyoruz. Tuhaf bir şey koymuş ama onu bulmamız lazım hemen. Bulalım abi.
Vallahi bizi çok kötü. Aa! Aa! Anne! Timmy! Jimmy mi, Timmy mi? Allah da kahretmesin. Ne oldu şimdi? Anamın cesedi. <laughs> Tövbe estağfurullah. Eski kasaların birinin altına dağılmış kırıkların bir harita bulduk. İşe yarayabilir. Bulduk. Mermi şarjörünün üzerine bir konserve konmuş. Konservenin boş olması çok kötü olsa da en azından mermilerimize kavuştuk. Mary Jane sürekli onu gerçek geçecek bir şey bulmalıyız hemen. Birkaç tane soyun buna engel dolarız. Dün gece su kaybına öldü mü? <gasps> Puh. Timmy susuzluktan aklını kaybetti. Sığınağın kapısını açtı ve ardına bakmadan kaçtı. Geri dönme ihtimali çok düşük. İnanamıyorum. Erzakları paylaştırmaz ama abi erzak yok ki. Bu ses ne? Olmaz. Bir şey veya biri var altımızda. Bu sesin kaynağını kesinlikle kontrol etmeliyiz. Köşedeki şu iniş deliğini kullanmaya ne dersin? Evet. Hii, ay ne olacak acaba? Ay biri geliyor, vallahi geliyor. Aha aha aha. 19. güne ışınlandık hemen. Baba mı geldi? Baba aç ve yorgun. Burada bir hazine bulduk. Darbe odanın içindeki birkaç rafın üzerinde haplar, şişeler ve diğer tıbbi malzemeler konmuştu. Bu tam da ilk aldığım çantamızı doldurma yetecek şeyler. Şansımıza sesin kaynağını bulamadık. Ted yüzeye yaptığı yolculuktan sağ salim döndü. Sığınağa geri döndüğümüzde hala kilitli olduğunu görünce rahat bir nefes aldık. Asma kilit de birinin içeri girmeye çalıştığını gösteren belirtiler var ama bunu kim yaptıysa başarılı olamamış. Ne yazık ki asma kilit çok kötü durumda ve artık onu kullanamayacağız. Bölgedeki okul evimize 1 mil uzaklıkta büyük bir yapı. Orayı kimse sevmezdi. Atomik patlama da bunu değiştirmedi. Bugünlerde penceresi ve sadece birkaç duvarı kalmış haliyle daha da çirkin görünüyor. Ama tüm çirkinliğine rağmen işimize yarayacak bazı kaynaklar aramak için ideal bir yer olabilir. Biyoloji sınıfında bir akvaryum vardı. Besleyen kimse olmadığı için balık ölmüştü. Ama akvaryumdaki su hala içilebilir durumda olabilir. Birkaç şişeyi dolduracak kadar vardı. 2 şişe doldurmuşuz. Su demişken. Yakınlardaki otoparklara göz atıp yanıp kül olmamış bir araç bulmaya çalıştık. Maalesef işe yarar hiçbir şey bulamadık. Belki gelecekteki keşifler şansımız yaver gider. Evimizde yeterince yiyecek yok. Ted için bile yiyecek bir şeyler bulamıyoruz. Ted çok yorgun. Mary Jane bir damla su bile içemeyeceğini öğrendiğinde çılgına döndü. Sinirli bir şekilde nükleer çöl çıkarken kafası buna pişman olacaksınız. Ve ne yapıp edip kendimi su bulacağım diye bağırdı. Şu anda gerçekten dehşete kapılmış durumdayız. Allah. İyi, en azından buna su verebiliriz. Sadece bu kaldı. Yüzeyde neler olup bittiği konusunda hiçbir fikrimiz yok. Bir gezintiye çıkmak riskli olabilir ama kaynaklara çok ihtiyacımız var. Ted de gidemeyecek durumda. Yarın için gidelim. Bu sesler de neyin nesi böyle? Lanet olsun, duvarların içinden mi geliyor? Bizi delirtiyor bu. Havalandırma kanallarında dolaşan bir şey mi var? Sakin ol. Derin bir nefes al. Tüm sistemi yerle bir etmeden biraz sakinleşsek iyi olacak. Kafamızda atmış bir şeyler uğraşabiliriz belki. Tek başıma ne oynayabilirim? Bunu oynayayım bari. <laughs> Ay, 20. gün.
Emin olmadığın durumlarda risk alma. Okey. Sineğin hala yaşaması peki yani. Biraz eğlence şeyi unuttuk. Sadece canımızı sıkan şey neydi? Elimizde yeterince yiyecek yok. Ted için bile yiyecek bir şeyler bulamıyoruz. Ted hala çok yorgun ve gücünü toparlamak için biraz daha zamana ihtiyacı var. Erzaklar, sadece su. Ah! Kaynak bulmak için kasabamızın kalıntıları arasında keşfe çıkacak birini seçme vakti geldi. Kim gitsin? Nükleer çöl bekliyor. Hiç kimse gidemez. Şunlar zaten yok. Bu da üzerine karalamış. Evet. Ted hala çok yorgun. Gücünü toparlamak için biraz daha zaman ihtiyacı var. Ted çok zayıf görünüyor. Bugün bir şeyler yemezse sonu çok kötü olabilir. Abi o zaman çık git yani. Dışarıda korkunç bir sessizlik var. Belki güvendir, belki de değildir. Çıkana kadar öğrenemeyeceğiz. Ted de gidemeyecek durumda. Ne anladım ben şimdi bunu? Bu minik minnacık sığınakta kıçımızın üzerinde oturmaya devam edebilir ya da bırak da radyoaktif nükleer çölden bir an önce uzaklaşmanın yollarını düşünmeye başlayabiliriz. Komünistlerin bölgesini güzel bir mahalleye harap edeceği kimin aklına gelirdi? Bunu biz de yapabilirdik. Kaçma kısmına tabii. Harap etmeye değil. Ama orada bir yerlerde bize yardım edebilecek biri olabilir. Gözümüzü kulağımızı dört açalım. Kendi kendine mi yazıyor acaba? <laughs> Çünkü orada da hiçbir şey yok. Ve kadın kemikler çıktı ya kadının. Vallahi. İhtiyacımız olan bir şey varsa o da radyoyu sık sık açarak bölgemize yayınlanan tüm acil durum yayınlarını dinlemektir. Aksi takdirde dışarıdan dolanıp birinin bizi almasını bekleyeceğiz. İlk seçenek kulağa daha mantıklı geliyor. Ted çok zayıf görünüyor. Bugün bir şeyler yemezse sonu çok kötü olabilir. Ted hala yorgun. Dinlenme ihtiyacı var. Sadece su içebilirsin. Bugün keşif için bir sene yine. Abi hiç kimse gitmiyor. Zaten sadece Ted var. Niye gitmiyor? Ne kaybedebilirsin? Çocukların kaçmış. Ay. Bitkin, yorgun, açlıktan ölmek üzere. Net ölecek o zaman bu. Ted çok zayıf görünüyor. Bugün bir şeyler yemezse sonu çok kötü olabilir. Ted hala çok yorgun, gücünü toparlamış, biraz zaman var. Ted çok bitkin. Vallahi ne yapacak? En nefret ettiğim şeye sıra diye bir oyun oynadık. Tek başına mı? Ve neden sık sık komşumuzun adını duyduk? Biraz düşününce o küçük çakalın oturma odasında bir para kasası olduğunu hatırladık. Hep içinde ne olduğunu merak ederek ama belki de artık öğrenmeye vakti gelmiş ama baba. Aha Ted her türlü gideceksin artık. Hadi çık bakalım dışarı. Sonunda. Ay, ay ölecek bu adam. Vallahi ölecek. Para kasasının yüksek bir patlama sesi ve o da koyu çürük yumurta kokan berbat bir dumanla doldu. Ancak herif para kasasına bu bir tuzağı kurmuş. Oha! Evet bizi biraz yavaşlattı ama en değerli varlıklarını almamıza da engel olmadı. Al sana. Net. Bu kokuyu bir daha kıyafetlerimizden çıkaramayacak olmamız çok kötü. Kendi kendine konuştuğunun farkındayız değil mi şu an?
Ted çok zayıf görünüyor. Bugün bir şeyler yapmazsa sonu çok kötü olabilir. Ted hala çok yorgun ve gücünü toparlamak için biraz zamana ihtiyacı var. Ted bir şeyden enfeksiyon kaptı. Vallahi su bitince ne yapacak bu? Ted de gitmiyor yine. Bir dakika. Kapı çalıyor. Ted ölecek net. 25 gün oldu. Kapı niye çalıyor? Beyaz yaşında genç bir kadın bugün kapımızı çalıp bize bir haydut kampında esir tutulduğuna inandığı ikiz erkek kardeşlerin hikayesini anlattı. Adam büyük bir haydut liderini yenmeye çalışmış ve kardeşi onun başına bir şey gelmiş olmayacağına endişeleniyor. Bizim iyi ve güvenilir insan olduğumuzu, kardeşini kurtarmamıza yardım edebileceğinin bildiğini iddia ediyor. Yardım edersek güçlü arkadaşın temellerini atmış olabiliriz. Dışarı kim gitmiş, kim gitsin diye hala sormaya utanmıyorsunuz değil mi? Son mu? Öldü mü? Al işte. Kadın hemen bir grup arkadaşını çağırdı ve yola çıkıp görevi başarıyla tamamladı. Kayıp ikiz kardeş, kayıp ikiz erkek kardeş bulmak zor olmadı. Adam kaçmaya çalışırken çitin yanındaki antenlere takılıp kalmış asılı duruyordu. Haydutların lideriyle olan düellosunda elini kaybetmiş ama grup adamın yaralarıyla hemen ilgilendi. Şu anda durumu iyi. Bize <laughs> ne alakası var bizimle bu konunun? İki kardeş bize yüzler teşekkür edip kesinlikle tekrar görüşemeyeceğimi söylediler. Bir insanın yemek yemeden geçirebileceği günlerin sayısı sınırlıdır. Ted güçlü biriydi ama bu kadar ona fazla geldi, açlıktan öldü. Başaramadık. Son sözlerimiz bunlar oldu. Bunu okuyan kişilere tavsiyemiz de okumaksız yazı okunaksız. Sığınağımızda gün geçirdik. 26 gün. Evet. Öldün. Yazıklar olsun. <laughs> Su tüketimi bu kadar, çorba 8. Sığınakta evet. O zaman çorba 737 yıl boyunca saklanabilir mi? O zaman bundan sonraki oyunumuzda ben diyorum ki atomik tatbikat veya kaynak arama veya mücadele veya kıyamet devamı gelsin diyorum. Sen ne diyorsun? Like'la ve yorumla kendini belli et. Umarım videomu beğenmişsindir ve benimle birlikte eğlenmişsindir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımızı ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, her zaman beni Instagram'dan takip etmeyi unutma lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.